Merhaba arkadaşlar. Bugün aracın oksijen sensörünü değiştiriyorum. Diğer adıyla egzoz sensörü. Aracın yakıtında, emisyonunda önemli bir sensörü biliyorsunuz. Benim araçta bir tane var. O da burada. Bu şekilde. Soketi de hemen radyatörün üstünde yer alıyor. Buradan söküp çıkartacağız. Şimdi ben bu sensörü niye değiştiriyorum? Bir sorun yok ama e, bir yerden orijinalini buldum. Denk geldi. Fabrikasyon takılan N T K marka Japon malı sensörümüz. Üzerinde Ford logosu da var. Birazdan gösteririm. Orijinal parça hastalığı da olunca değiştirme gereği duydum. Bu şekilde kutusundan bir çıkartalım. Şöyle göstereyim. Kamera odaklıyor mu? Şu an odaklamadı ama biraz Ford logosu görünüyor. Bir dakika, tam odaklamadı o. Şöyle biraz kenara çekelim. Heh, şimdi daha iyi odakladı. N T K Japon. Fabrikasyon bu malzeme çıkıyor. Bunu takacağız birazdan. Soketi de bu şekilde. Karşı tarafa geçiyor. Şimdi bunu sökmek takmak gayet basit. Bir yirmi iki milim açık ağız anahtar veya böyle bir kurbağacık yeterli. Bu şekilde değişimini sağlayacağız. Evet, soketimizi çıkarttık bahsettiğimiz yerden. Bu soketi aşağı doğru salacağız birazdan. O şekilde çevirerek çıkartacağız. Aksi halde kablo kırılır. Evet. Kurbağacığımızı da saat yönünün tersine doğru çevirerek sensörü çıkartıyoruz. Buradan çevirirken soket kısmından da çevirmemiz lazım. Yoksa dediğim gibi kablo kırılır. Yazık olur. Pahalı bir parça malum. Bu şekilde rahatça söküyoruz. Evet, üstündeki yan sanayi sensörümüzü söktük bu şekilde. F A E marka. İspanyol malı. Yani o kadar kalitesiz bir malzeme değil ama orijinal takıntısı olunca değiştirme gereği duyuyor insan. Bu şekilde bir karşılaştıralım. Uzunlukları aynı. Biraz yapıları farklı sadece. Nihayetinde aynı işi görüyor. Orijinal sensörümüzü de aynı söktüğümüz gibi kablosunu çevire çevire yerine taktık. Soketini de üst tarafa uzattık aralardan. Şimdi yerine sabitleyeceğiz. Bu şekilde tek elle biraz zor oluyor takması ama heh, oturdu şimdi yerine. Bu şekilde sabitledik. İşlem bu kadar. Gayet basit. İzlediğiniz için teşekkürler.